Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar, bugünkü misafirimiz Ford Connect 2020 model Titanium aracımız. Mehmet kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Arkadaşlar, Ford Connect'te de ilk defa 2020 kasa olarak yeni model makyajlı olarak gelen ilk aracımız oldu. Aracımıza eklediğimiz bilgisayarla olan güzel özelliklerimiz oldu. Aracımızın bu özelliklerini sizlerle paylaşayım. Mehmet kardeşimize hayırlı olsun şimdiden. Arkadaşlar, tek kilitte camların kalkma özelliğini ekledik. Connect aracımızda artık kumandamızı daha uzun ömürlü, daha güzel kullanmam için yaptığımız işlem oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimiz ikinci kilitte bir kere korna vermesi. Çok tatlı bir ses veriyor. Kapılarımızın kilitlendiğini söylüyor. Veya arabanızı aradığınızda AVM'de ben buradayım diyor, araba size tepki gösteriyor. Bu şekilde aracımızda bu tek korna işlemi bu şekilde. Bir diğer işlem, iki kere korna veriyor şu an aracımız. Kapı açık diyor bize. Uyarı yapıyor. Bu şekilde çok tatlı oldu araç. Gerçekten Connect'i güzel yapmışlar yeni kasayı. İçeride çok güzel. Bir diğer yaptığımız işlemimizde hızlanıcı otomatik kapı kilitlememiz var. Güvenlik her zaman elden bırakmamaz lazım. Bir an bir yerde lazım olur. O da şanslı olmaz lazım. Arkadaşlar, araç şu an harekete geçti mi biri çekmeye çalıştığında kapılar açılmaz. Kendini sizi koruma altına almak için kapıyı otomatik teker döndüğünde kilitler. Bu da güzel bir özellik daha eklemiş olduk. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz alarm özelliğimiz var. Aracımızı kilitledik ve araçtan uzaklaştık. Biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapıyı açtığı anda direkt dörtlüyle korna devreye giriyor ama öncesinde içeriden uyarıyor. Aç abi. Şu an içeriden uyarıyor aracımız. Siz kimsiniz diyor. Araçtan bir tepki verin kumandayla, yoksa dışarıya uyarı veriyor. Bekliyorum. Şu an devreye girdi arkadaşlar Connect aracımızda. Bu şekilde güzel bir alarm özelliği oldu. Kapılara duyarlı hırsızlık alarmı, orijinal delme kesme biçme olmadan tüm işlemlerin hepsini bilgisayarla yaptık arkadaşlar aracımıza. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arkadaşlar, modülsüz Amerikan Park özelliğimizi görüyorsanız muhteşem oldu araçta. Bu gündüz olarak yanıyor arkadaşlar. Hatta arabanın yan ışığı da şu an yanıyor muydu bilmiyorum. Arkadaşlar, yan taraftaki araç sahibine söyledim. Yan taraftaki ışık da yanmıyordu. Amerikan Park'la birlikte yanda da Amerikan Park bu gündüz yanıyor arkadaşlar. Gece değil, kısaları yak abi.
Kısaları yak. Kısayı yaktığı anda araç direkt dinlendirmeye alıyor. O gündüz yanar arkadaşlar sadece. Sinyal ver abi. Diğer tarafa sinyal görevini geri yapıyor. Sıfıra geri çevir abi. Gündüz oldu aracımız. Modülsüz Amerikan Park beyinde var olan bu özellik direkt devreye giriyor. Yan taraftaki ışıkları da açmış oluyor. Çok tatlı oldu. Abi dörtlü yak. Sinyaller yine çalışıyor arkadaşlar bu şekilde. Süper oldu. Tamam abi dur dur. Arkadan da arkadaşlar gündüzleyin bu şekilde yanan ledlerimiz, parklarımız arkadaşlar. Arka tarafta da frene basma abi. Frene basma abi. Burada önde yanan arkadaşlar bir kendini belli edecek bir ışığımız var. Gündüz ledi var. Arkada da gündüz ledi olarak çalışması gereken bu sistem kapalıydı ve biz bunu da aktif ettik. Frene bas bırak şimdi abi. Bu şekilde gördüyseniz arkadaşlar fren budur. Bu normal gündüz arkadan çarpmaması için var olan bu özelliği de aktif ettik. Abi bir sinyal ver. Bir diğer yaptığımız işlemimiz de yine arkadaşlar görüyorsanız stopla sinyal yanıyor. Ya bu da aracınız sinyal daha güçlü, daha iyi ve görünmesi, dikkat çekmesi amacıyla yandan bir bisiklet her zaman dediğim gibi veya bir motosiklet geçerken bu sinyali görmeden yanınızdan geçiyor ve yan taraftan vuruyor. Bu da güvenlik açısından dur döneceğim anlamındadır. Birlikte yanıyor. Bu da aracımıza eklediğimiz güzel bir özellik oldu. Diğer tarafa ver abi. Aynı şekilde gördüğünüz gibi stopla sinyalin birlikte yanması muhteşem bir güvenlik özelliğimiz olmuş oldu burada. Bir diğer yaptığımız arkadaşlar özelliğimiz şu. Sisler açıkken selektör attığınızda sisler de yanıp sönüyor. At abi. Hızlı hızlı at abi. Çok güzel oldu. Şimşek efekti verir gece. Güzel arkadaşlar bir özelliğimiz daha. Sisler açıkken selektörde sislerin de çakma özelliği şimşek efekti gibi güzel olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arkadaşlar bizi karşılayan bir at. Kendi logosu Ford logosu yani arkadaşlar. Her markada olduğu gibi Ford'un da bir markanın amblemi var arkadaşlar. Bu da koşan attır. Ford'un şuradaki Ford mavi amblemin üstüne Ford yazıyla yazmışlar. Mercedes'in önünde arkadaşlar Mercedes yazmaz arkadaşlar veya Renault'un yazmaz. Her markanın kendine ait bir amblemi vardır. Aracımızın amblemi de arkadaşlar attır. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Bu Mustang amblemi değildir. Mustang diye bir marka yoktur.
Sadece yapılan bir Focus gibi, Courier gibi, Connect gibi bir Mustang araç vardır. Ford bunu üretir ve Ford'un kendi ad logosunu önüne koyar. Yazıyla Ford koymaz arkadaşlar. Bunu ben anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu orijinal ekranda ad geliyor ya da Ford yazıyla istiyorsanız yazıyla Ford vereyim diyor. Siz nasıl istiyorsanız öyle gönderme yapıyor. Bu zaten Mustang'de de olan ekranın aynısı. Tüm sistem aynı zaten bağlanıyor Mustang'e de. Bu da buradan da söylemiş olayım. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine arkadaşlar görüyorsanız klipli oynatmamız oldu artık aracımızda. Bir eşinizle, dostunuzla film izleyebilirsiniz. Bir yerde durup yağmur altında, bir manzarada çayınızı içerek güzel bir zaman geçirebilirsiniz aracınızda. Klip film izleyerek daha güzel, keyifli hale geliyor aracınız. Aracımız geniş aile aracı zaten güzel oldu. Bir de televizyon eklenmiş oldu. Güvenliği hiçbir şekilde elinizden bırakmayın arkadaşlar. Güvenlik önemli. Kimsenin hayatını mahvetmek değil. Hayatımızı mutlu etmek istiyorum. Bu yüzden varım sizler için. Bu şekilde özelliklerimizin bir tanesi de video oynatma, klipli oynatma olur. Hiçbir zaman trafik kurallarına uyun arkadaşlar. Elden bırakmayın. Bir diğer yaptığımız işlemimizde şurada ortam ışığı yaptım ama bu ortam ışığı da daha bir şey gelmedi. Bunun için bir şey söyleyemem. Bunu da ekledim. Artık bir zaman gelir de LED paket olarak eklentisi olursa böyle bir özelliği de var aracımızın. Bir diğer yaptığımız sesli komut klimamızı da yaptık araca. Çalıştırayım. Artık sesli komutla aktif çalıştırabilirsiniz klimanızı. Klima.
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
Maksimum sıcaklık.
Sıcaklık en yüksek dereceye ayarlanıyor.
Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş oldu. Siz önünüze bakarken arkadaşlar aracın ekranına veya alt panele bakmadan hareket esnasında dakikalık dakika her şeyi arkadaşlar bir kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Klima.
Lütfen tekrar deneyin.
Klima.
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
22 derece.
Sıcaklığı 22 dereceye ayarlıyor.
Burada gördüğünüz gibi olmuş oldu bu özelliğimizde. Arkadaşlar buradan yine fanını açabilirsiniz. Altta görüyorsanız 10 numara oldu. Buradan dereceyi yükseltebilirsiniz. İstediğiniz yer pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Klimanızın buradan kullanabilirsiniz. Aracımızı bu şekilde keyifli hale getirdik. Güzel oldu. Asistan çalışmıyordu. Asistan, bayan asistanı işine davet ettik ve işinde sesli komutla aracımızı bu şekilde Komut verdiğimizde yerine getirecek artık. Aracımızda bunları da eklemiş olduk. Mehmet abimizin aracına, kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Orijinal alarm sistemi de bu şekilde arkadaşlar, kontağı kapattığınızda araç direkt aracınızı koruyorum, güvenle gidebilirsiniz diyor. Buradan bu şekilde tüm işlemlerimizi size anlattım. Bilgisayarla yaptık. Doğru mu Mehmet abi?
Teşekkür ettik yapmış olduğunuz işlemler için.
Bilgisayarla yaptım.
Aynen doğrudur.
Delme kesme bir şey olmadan 10 numara bir şekilde bitirdik.
Yok, herhangi bir şey olmadı. Gayet de güzel oldu. Evet.
Farklar nasıl etkiledi aracını abi sende?
Abi ister istemez görsel olarak değişkenlikleri veriyor kendisine.
Hı hı.
İnsan aracı da o şekilde olduğu zaman seviyor. Evden bir farkı kalmadı.
Evet.
Teşekkür ettim abi.
Rica ederim kardeşim.
Sağ olasın.
Bizleri tavsiye eder misin abi?
Abi yapmak isteyenler varsa geç kalmadan bir an önce yapmaları tercih ederiz yani bu konuda.
Eyvallah. Mehmet abimizi de mutlu ettik arkadaşlar. Bu şekilde araçları olup da 13 marka yapıyorum. Mutlu olmak isteyen kardeşlerimizi, abilerimizi, herkesi bekleriz arkadaşlar. Yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalımda diğer yaptığım videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Anlatıyorum sizler için. Sizler için varım. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.